Günaydın. Bugün cam füzyon kursundan sizleri arkadaşlarımla, ürünlerimizle e, ve hocamızla tanıştıracağım. İçeriye giriyorum. Günaydın.
Ay günaydın. Hoş geldiniz efendim.
Sevinç geldi.
Hoş geldin
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
hayatım.
Bunlar benim arkadaşlarım, tatlışlarım.
Günaydın. Canım benim. Seni seviyorum aşkım.
Güzel güzel işler. Ben de canım seni. Neler yapıyorsunuz? Sevim Hanım.
Neler neler
Hayatım mozaik neler
Sevim
yapmıyoruz.
yapmıyoruz ki,
Hanım.
Neler yapmıyoruz.
neler yapmıyoruz hayatım, bak bir tane neler yapmıyoruz.
Bak tatlım bak.
Aa, Nadire'ye bak neler yapmış.
Oo.
Çok güzel oldu bu.
Ellerine sağlık arkadaşım.
Senin senin eline sağlık.
Evet. Şaka yaptık tabii.
Ha.
Bunu ben geçen gün yaptım. Geçen hafta yaptım ürün. Fırından çıkmış.
Göstereyim mi?
Evet.
Evet, çok güzel.
Ben de yeni görüyorum.
Ama çok güzel oldu.
Hocam çok güzel
Çok
Yapraklar falan harika
olmuş.
güzel oldu.
oldu.
Evet.
Bu da benimki geçen
Ay.
Nadire arkadaşımız.
hafta.
Aynı zamanda bizim sitede komşum.
Ya.
Nadire bu da çok güzel olmuş.
Güzel oldu, evet.
Evet, bunu kime yapmıştık biz?
Hacer'e yaptık.
Hacer'e hediye olaraktan yapmıştın.
Evet. Hacer'e hediye.
Ellerine sağlık.
Beraber çalışmıştık geçen hafta.
Şu anda ne yapıyorsun arkadaşım?
Dağıldı hocam.
Şimdi e, sehpanın üstüne yapacağım. Yaprak yapıyorum şöyle. Şunları kestim. Koyacağım.
Bittikten sonra gene gösteririm.
Evet, o zaman.
Ellerine sağlık.
Hayatım nerede benim balığım?
Ben de buradayım.
Balığımı göster.
Ayla ablacığım, Ayla ablacığım hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Sen uzun zamandır yoktun aramızda.
Evet, tatildeydim. Güzel geçti tatilim.
Evet, yüzünden belli, enerji dolmuşsun.
Şimdi şimdi çalışmalarım.
Ne yapıyorsun bakalım? Aa, bunlar geçen hafta duruyordu.
Onlar onlar bir aydır duruyordu.
Boyamalarını yapmamıştın. Öyle miydi? Ben geçen hafta bak fark ettim.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Boyamalarını mı yapıyorsun onların?
Boyama yapıyorum.
Sevinç'ciğim bana
Bitince
Bunlar,
balığımı gördün mü hayatım?
gösteririz.
bunlar boyanıp fırına girilecek.
Sevinç.
Aynen.
Aşkım balığımı gördün mü? Bak.
Aa, fırının çıkmış, fırından
Bak.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
çıkmış balığımız.
Nasıl olmuş?
Ancak
Güzel mi?
Ellerine sağlık. Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
ancak Sevinç Hanım toplayabildim.
Çok güzel. Ellerine sağlık.
Ya çok teşekkürler.
Canım benim. Evet. Tabii eksiyiz bugün. Gelmeyenler var. Kemal Bey, Kemal Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba efendim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Ne yapıyorsunuz? Kemal Bey de bayağı güzel ürünler çıkartıyor.
Şimdi deniz kızına başladık.
Deniz kızı yapıyor. Bu şekilde parçalarımızı kesiyor, camlarımızı.
Evet.
Tabii biraz sonra nasıl yapıldığını hocamızdan tarifini alacağım.
Boyuyoruz.
Ellerine sağlık Kemal. Şimdi gördüm fırına da galiba şey vermişsin.
Zeugma'ya verdik.
Ee, zeugma, zeugma tablosu yapmış arkadaşımız.
Evet. Hı hı.
Bak hemen göstereyim. Bu fırınımız. Fırına koymuş. Bu da bir fırına pişecek. Piştikten sonraki halini de gösteririm. Ellerine sağlık Kemal. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Kemal abi oldu.
Evet.
Geldik hocamıza.
Az solistimize geldik hocam. Selam, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
İyiyim, karanlıkta duruyorsunuz.
Zaten ben karanlıkların dünyasının insanıyım.
Yok hocam, olur mu? Hocam şimdi ben size e, yok, beni arkadaşlarımızın da sizi ve cam füzyon sanatını tanımaları adına e, bize yardımcı olur musunuz?
Romantik insan hayatım karanlığı sever.
Bilgi verir misiniz?
Tabii ne demek, her zaman için. Seve seve.
Ama ben sizi biraz bu tarafa doğru alsam çünkü yüzünüz pek çıkmıyor.
Çok mu karanlık olur?
Evet.
Evet, şöyle yapalım.
Masanıza mı geçersiniz?
Yok, böyle fark etmez buradayım.
Ha evet, aa, burada süper hocam.
Şimdi cam füzyon sanatı e, tamamen geri dönüşüm camlardan çalışıyoruz. E, çöplerin kenarında veya sizin kırıp çöp kenarına koyduğunuz camları topluyoruz. Geri, belediyenin geri dönüşüm yerlerinden camlarımızı alıyoruz. Şöyle bakın şu camlar.
Yani para vermiyoruz.
Evet, camlara tamamen para vermiyoruz. Şu kullanılmış camları alıyoruz.
Kullanılmış camlardan. Evet.
Bunları temizliyoruz.
Bunları kullanıyoruz.
Siliyoruz.
Hı hı.
Sonra e, keseceğimiz resmi gelin burada sizin yapacağınız işte göstereyim.
Ay evet, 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 evet.
İlk önce bir tane keseceğimiz e, eseri, yap-, hazırlayacağımız eseri şey yapıyoruz.
Tabloyu yapıyorum şimdi.
Mesela burada e, siz şey yapacaksınız. Çiçek resmi yapacaksınız.
Hı hı.
Zemin üzerine camı koyuyoruz. Sonra bunları bakın böyle böyle parça parça kesiliyor bunlar. Şöyle. Ondan sonra bunlar temizleniyor. Tertemiz olduktan sonra özel cam füzyon boyalarımız var. O boyalarla, evet, Ayla Hanım'ın boyadığı gibi özel cam füzyon boyalarıyla boyanıyor.
Yani şurada Ayla Hanım'ın yaptığı gibi.
Tabi bunlar şimdi burada göründüğü gibi çıkmıyor. Renkler daha güzel çıkıyor, daha canlı çıkıyor. Ondan sonra fırına giriyor. Az önce fırında göstermiştiniz. Burada fırında sekiz yüz yirmi derecede fırın kapandıktan sonra sekiz yüz yirmi derecede cam hamur haline geliyor. Hamur haline geldiği zaman da bu yaptığımız, kestiğimiz camlar hem boyayla kaynaşıyor hem kendi arasında kaynaşıp zeminin şeklini alıyor. Eğer zemini düz koyarsak panoyu, şu zayıtmada görüldüğü gibi dümdüz çıkıyor. Ama biz bunu bir kalıpla korsak böyle kalıbın şeklini alıyor. Şöyle güzel tabaklar çıkıyor ortaya bakın. Böyle eserler de olabiliyor.
Evet, bu şeyler, kalıplar e, şuradakiler sanırım değil mi hocam?
Bunlar evet, bunlar da şu seramik kalıplar. Bakın bu kalıplar.
Tercihimiz seramik mi oluyor peki? Seramik kalıp mı oluyor?
Yani seramik de olabilir. Normal evdeki kullandığınız e, yemek tabakları da olabilir.
Yemek tabakları, porselen tabaklar da olabiliyor.
Bunlar yemek porselen tabaklar. Tabii, yani her türlü kullanılıyor.
Peki hocam e, pişme süresi ne kadar? Yani fırına verdikten sonra?
Ortam, ortam sıcaklığında sekiz yüz yirmi dereceden şey pardon ortam sıcaklığında koyuyoruz. sekiz yüz yirmi dereceye geldiğinde fırınımız kendisi otomatikman stop ediyor. sekiz yüz yirmi dereceden sonra cam birbiriyle kaynaşıyor. Tekrar soğuyana kadar bir on iki saat geçiyor. on iki saat sonra tekrar ertesi gün diyelim.
Ee, yine ortam sıcaklığında fırını açıyoruz. Yaptığımız eserleri elimize alıyoruz.
Evet, bu fırını da e, sizin eserinizdir değil mi?
Evet.
Siz yapmışsınız.
Benim. He. Bütün aksımını ben yaptım.
Gerçekten elinize emeğinize sağlık.
Sağ olun.
E, ve gerçekten çok teşekkürler.
Burada birlikte çalışıyoruz sizlerle.
Ya ben o kadar mutluyum ki e, Levent hocamı bir arkadaşım sayesinde, sitede oturan bir arkadaşım sayesinde başladım bu kursa.
Evet. Evet.
E, üç arkadaş geliyoruz. İnanın çok keyifli. E, günüm nasıl geçiyor anlayamıyorum. Çok güzel ürünler çıkartıyoruz.
Bak şöyle bunları da.
Tabii hocam sayesinde. Evet, göstereceğim hocam. E, bunlar hocalarımızın, hocamızın e, yapmış oldukları ve bu şekilde bir sergi diyoruz sınıfımızda. Bu sergi değil tabii.
Cici arkadaşlarımız da var.
Efendim?
Mutluyuz. Cici cici arkadaşlarımız da var diyorum.
Evet, arkadaşlarımız da çok tatlılar.
Güzel bir ortamda
Evet.
Evet, keyifli vakit.
hepimiz mutluyuz. Keyifli saatler geçiriyoruz hayatım.
Evet. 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 Ee, bunlar hocamızın yaptıkları. üç, üç Haziran'da mıydı hocam sergimiz?
Evet. dört Haziran'da açılış var. üç Haziran'da.
dört Haziran'da e, Tütün Çiftlik e, neredeydi? Tütün Çiftlik Kültür Merkezi'nde.
Kültür Merkezi'nde.
E, herkesi bekleriz. Buralarda olanlar,
Olanlar olmayanlar.
olanlar olmayanlar.
Herkesi, herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Ama gerçekten araştırın, yakın civarınızda cam füzyon e, kurslarınız varsa ki buraya yakınsanız tabii buraya bekleriz. E, çok keyifli.
Ki şey, Sevinç'ciğim, bir de mesafe bak, oturduğumuz mevki mesela oldukça uzak değil mi?
Ve geri dönüşümlerle yapıldığı için.
Öyle olmasına rağmen iki vasıtayla geliyorum örneğin mesela, değil mi kızım?
Evet, Sevim Hanım Kartepe'den geliyor. Evet. İki senedir geliyor. Ayla Hanım yeni geldi. Yeni başladı. O da Kartepe'den geliyor.
Şey, plaj önünde. Ben Kartepe'den.
Evet, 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 evet. Leyleklerimiz. Bakar mısınız ya? Çok güzel. Şu balıktan ben de yaptım. Çok beğendim. Aynı renklerini yaptım hem de, değil mi hocam?
Evet. Kopya çektim birebir.
<laughs> Kopya çektim. Ama çok sevimli değil mi?
Evet.
Kıvrımı çok güzel oldu.
Sen balık yaptın mı? Yapacağım balık yaptım. Balık.
Hocam başka söyleyeceğiniz bir şey var mı arkadaşlara?
Hepiniz bir balıklı olmuşsunuz.
Evet, birden
Deniz
Ee,
bir balık furyası.
kıyısına bir gitmişsiniz.
camları şey yapmasınlar, kırıp parçalamasınlar, çöpün kenarına koysunlar veya geri dönüşüm yerlerine bıraksınlar. Çünkü bizler oralardan alıp kullanabiliyoruz. Ee, tüketmeden üretmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Onun için camları kesinlikle kırıp atmayalım tabii.
En güzeli de bu.
Evet.
En güzeli de bu.
Yani.
Hocam çok güzel bir e, röportaj mı diyeyim, e, bir video oldu. Gerçekten size çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Elinize, emeğinize sağlık.
Geldiniz, sizler birlikte çalışıyoruz, mutluyuz.
Çok teşekkürler her şey için.
Güzel bir ortamımız var.
Bize e, bu güzel sanatla tanıştırdığınız için.
Sağ olun. Sağ olun. Bunlar da özel cam füzyon boyalarımız.
Toz halinde eleyerek de yapabiliyoruz. Ayrıca sulandırıp boyuyoruz da. Böyle renk renk. Şurada da renk skalamız var zaten.
Aa, evet, onu da göstereyim.
Evet. Çünkü boyananla çıkan farklı oluyor.
Şunlar renk skalamız. Tabii bazen sürprizlerle de karşılaşabiliyoruz.
Evet.
Bakın bunu e, fırına vermiştik. Fırında e, çatlamış.
Çatladı.
Çok da güzel. Kimin bu hocam, kimin mi?
Benim işte o şeyin devamıydı o.
Sizi... Aa, en son yaptığınız mıydı bu?
Evet. Onun devamı.
Ay çok da güzeldi.
Maalesef.
Hocamız bunu nereye yapıyor biliyor musunuz? E, mutfak balkonunun alt taraflarında da ayrıyeten camlar olur ya. E, oraya e, yapıyordu. Dışarıdan da gözükecekti. Çok hoştu ama yine yenisini yapar hocamız.
Aa, güzel fikir.
Evet. Evet arkadaşlar.
Gidiyor musun hayatım?
Gidiyorum.
Güle güle.
Hadi güle güle.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar buyur gel. Bekleriz.
Aramıza bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Tamam, biraz sonra geleceğim. Sizi çok seviyorum.
Canım benim.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Biz de seni çok seviyoruz hayatım.
Biz de öyle.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Bay bay.